Gel sen gel.
Bir şey soracağım delikanlı gibi, cidden ben bilmediğim için soracağım ya. Kamera çekiyor değil mi şu an? Bu videoyu şey izliyor mu? Öyle yapıp. Ya benim merak ettiğim, biz hafta sonu geleceğiz ya. Mesai olarak geçecek mi?
Yok kardeşim.
Bu sektörde öyle bir şey yok.
Televizyon sektöründe mesai yok.
O ne biçim? Antifriz parası çıkar.
Bu nedir ya?
Eyvah.
Bu nedir abi?
Hayvanlar.
Maskeyi ağzınıza takacaksınız, yere atmayacaksınız.
Tek misin? Tek misin? Fenasın, başa belasın. <laughs> Hadi görüşürüz. Aa, oğlum kıyamadım.
Ya ne yapıyorsun?
Hayalli daha başka.
Tamam, gelince konuşuruz.
Tamam kapat hadi kapat.
Evet, girilemez denilen mahalledeyiz. Sarıgazi'deyiz. Tabelaya bak. Rönesans tablosu gibi. Sancaktepe Sultanbeyli. Tabela adam vuruyor. Bunlar da bizim gettolar. Kırmızılı K24 Ali Osman. Öbürü de
Eselek İnanç.
Koş koş. <laughs>
Nereye?
yıllardır kirlendi.
Bak bak.
Ya Polo'dan gerisi yalan ya.
Demek ki daha dükkanda daha gelmemiş. Selamünaleyküm.
<laughs> Şimdi biz ne yaptık, ne yapıyoruz?
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en az izlenen
Şimdi biz
Lan bir sus oğlum.
YouTube kanalı.
<laughs>
Türkiye'nin en az izlenen...
dayı dedi ki ne yapıyorsun dedi, işten mi geliyorsun?
Dur oğlum, dayıdan değil, önce biz niye buluştuk bu saatte?
Açılışı yapacağım bir dakika. Açılışı
Hadi ya,
Ha biz bu
yapacağım.
hadi dur bir dakika. Hadi.
Türkiye'nin en az izlenen YouTube kanalına hoş geldiniz. Abonesi bile olmayan YouTube kanalı.
<laughs> Ya.
bak buraya bırakıyorum. Tamam mı buraya?
<laughs> Biz şimdi Mertcan'a araba aldık, araba siparişi verdik.
<laughs>
Araba yolda. Tırla geliyor. Gece yarısı gelecek. Biz de gideceğiz, arabayı alacağız. Ama ondan önce tabii ki ne yapıyoruz? Ali Osmanlar'da toplanıyoruz. Bir şeyler yiyip içeceğiz. Muhabbet, sohbet. Araba gelince de kısmet olursa arabayı almaya gideceğiz. Devam ediyoruz.
Evet.
Aga o ne ya? Çok güzel bir araba gördük be. İyiymiş.
Smoke Tech.
Smoke Tech mi?
Evet, lakabı Smoke Tech.
Bilmiyorum da çok güzeldi. Kimindi bu?
Halil abinin Bilgili garajın sahibinin çocuklarının Engin Bilgili, Emre Bilgili.
Maşallah çok iyi. Nardo mu bu araba, ne renk?
Nardo.
Çok güzel duruyor ya. Harbi
İçini yani karanlık ama
insanın bir tane sahip olması gerekiyor ya.
güzel arabadır.
Güzel abi, güzel, baksana.
Biz eve gidemeyeceğiz herhalde. Oğlum senin telefon ne güzel çekiyor lan. Dur bir dakika dur. Bekle. <laughs> Oha. Harbi çok iyi çekiyor. Tamam. Arabayı buradan göstereyim.
Evet, lastikçime hoş geldiniz. Dükkanı yeni açtım. <laughs> Nöbetçilastikçi.com Instagram'da.
Merhaba canım.
Canım mı? Tamam ben
Semtimizin pet shop'u Poyraz Pet Shop.
reklamı da yapıyorum ben. Hındamın çudeli.
Hadi kardeşim hadi hadi. Hadi lastik cenneti. Aradan geçiyorum. Nerede bu? Ya az kaldı kardeşim.
Yürüyerek bizi şeye getirdin, sete getirdin ya. <laughs>
Vespa mı lan? Aa, Vespa lan.
Oğlum Vespa'sa Vespa sana ne?
<laughs> Sarı gazlı Vespa.
Bak bak.
Dur bir fotoğraf çekeyim ya, bak bak.
O değil de, o değil de. O değil de gördün mü?
Ha?
Vespa mı amına koyayım? Vespa'ymış. O değil de ya bak ibneyi gördün mü?
Ya biz gidelim ya. Biz gidelim. Bir tane motor gördü.
Bak bak sarı gazlı.
<laughs> Direkt fotoğrafını çekiyor.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Vespa'ymış abi. Sarı gazlı Vespa gördük.
Bana döner misin? Bir şey söyleyeceğim. Az önce lavuğun bir tanesi maskeyi çenesine çekmiş. Bunlar yüzünden korona artıyor amına.
Ulan ben de bir şey diyeceksem.
Bizde hiç maske yok.
Çaktırma işte. <laughs>
Kardeşim bak, korona diye bir şey yoktur. Bunlar Amerika'nın oyunları.
Evet.
Demeyip yalan olmasın.
Ya biz şimdi niye yürüyoruz? Hepimizde araba var.
Abi kadar keseri
Muhabbet ederiz diye dedik yürüyerek gidelim de.
Kardeşim öğlen çok yemek yedik.
Gülmekten muhabbet edemiyoruz ki ya.
şey abi
Bu kimle <laughs> konuşuyorduk?
Telefonla konuşuyor sandım yani. Ama amelelik yaptığını düşündüm.
kulağımda şey var, kulağımda AirPods.
Amelelik yaptığını düşündüm.
Neyse devam.
Selam vermiş ya adam size. <laughs> Korna çalmış. <laughs> Bu İnanç abiye verdi sanıyor, olaya bak, çek burayı.
Ya her sabah oluyor oğlum.
Anlatsana anlat.
Şimdi bunlar otobanla gidiyor.
Yürüsene kardeşim, niye duruyorsun?
Evet.
Yürürken anlatayım abi. Bunlar otobanla gidiyor İnanç abiyle Ali Osman abi. Sonra bir tane
Göster göster. Bir dakika kestik, göster. Tara abi yazayım.
Silivri soğuktur neyse.
<laughs>
Sonra biri bunlara korna çalıyor. Aracı Ali Osman abi kullanıyor. Ali Osman abi sanıyor ki İnanç abinin tanıdığı. İnanç abi de sanıyor ki <laughs> Ali Osman abinin tanıdığı. Adam gittikten sonra konuşuyorlar.
Ya tutulma bir şeye de tutulma, gidelim.
Ne yazıyor burada? Gel gel gel. Gel gel. Bak. Başlıyoruz. U nut tun mu. Unuttun mu?
Anahtarları evde unutan adam da bu.
Bir şey diyecek sandım. Oğlum biz eve gidemeyeceğiz böyle. Her yerde duruyoruz.
Ama burada kavga var.
Kedi.
Sonunda geldik sokağına.
Adam ayakkabı asmış. Şuraya baksana abi ya.
Nereye?
Elektrik direğinde ayakkabı var amına koyayım. Nereye geldi?
Dur ya, buradan gözükmez bu. <laughs> Dur bir dakika. Onu çekmem lazım.
Oğlum bugünkü gördüğümüz kırılan direk.
Ha.
O değil mi? Biz ona vuruyorduk. Biz ona vuruyorduk.
Şurada ayakkabı var.
Tabii daha
Oğlum ev burada, nereye gidiyorsunuz? Arabadan bir şeyler alıyor bu ama ne alıyor?
Arabanın fiyatı 75 bin lira düştü. Araba 75 bin liraydı, 50'ye düştü şu anda. 50'ye de kaldı.
Kanka ben fotoğraf çekmek istemiyorum şu anda çünkü moralim bozuluyor senin. Aha yeniden güzel gri basıyor.
Poğaça ne alaka nasıl satayım?
Hoca değil.
Ne?
<laughs> Kek aldım.
Kek mi aldın? Mesela espri de.
Ne tablosu oğlum?
Mona Lisa. Gel sol istiyor. Sanki ben daha önce gelmiş. Baskın.
Hayda.
Baskın.
Baskın basanındır.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Bak sana kimi getirdim.
Oo, adam bir gelmiş.
Oo Selekçi kardeşim. Hatasız.
Ayağını da.
<laughs> Ayağını.
<laughs>
Geliriz ya.
Ha bak bak bak.
Bunları nereye bırakayım? Kanka şunu şöyle vereyim sana.
Kanka onları alalım.
Biz böyle fakirlik yaparız. İngiltere'den gelen malzemelerimiz.
Şunu da şöyle bırakayım.
Bir tane de yok ha. VTI topluyoruz.
Gel. Sarıtaş Palas'a hoş geldin.
Bu evde de bunu yapmadım. <laughs>
Ben bunu koyarım.
Bir elimi yüzümü yıkayayım ya.
Gel.
Nereden, buradan mı?
Aynen orası.
Abi.
Kanka Mertcan'a araba aldık.
Hayda.
Araba tırın üstüne, gece onu alacağız.
Gece kaçta?
Bilmiyorum. Çay var mı?
Çay var. Aa bak sana çay aldım gel.
Ya sen adamsın.
Yaklaş.
Hayda.
Bak o çay.
Oo, kalite.
<laughs>
Tamam. Kanka bir su koy sana zahmet.
Tamam.
Devam ederiz.
Başka?
O kadar. Hadi bay bay.
Bay bay. Hocam bu koltuklar satılık mı?
Koltuklar fena ya. Hadi yiyelim.
Hadi gömelim. Diyeceğim de Mertcan nereye gitti?
Gelir o şimdi. O onu kapat kardeşim.
Bu ne yapıyor?
Onu kapat.
Ben kendimkini aldım arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Ya şunu şarja takabilir miyiz ya? Neyse sonra takarız.
İnsanın düşlediği şeyle gerçekleştirdiği şey arasında ancak kendi engin arzusuyla aşabileceği bir mesafe varmış. Larla aşabileceklerinden çok daha uzakta.
Saat 3 oldu ya.
Herkes uyudu, ben bekliyorum. Nöbetleşe uyuyoruz. Mertcan'ın araba hala gelmedi. Artık çekici midir, tır mıdır nedir onu bekliyoruz. Oğlum uyudun mu? Ben uyumadım da. Sıkıldım ya. Evdeki herkes uyuyor.
Çok iyi birer yüzücü. Büyük dalgalar bile onları hiç rahatsız etmiyor.
Adam şimdi aradı. Bir 15-20 dakika sonra diyor buluşma yerinde olacağım diyor. Gidelim alalım şu poloyu ya. Çok uzadı bu mevzu. Herif 5'e doğru aradı ya. Hadi binelim kanka.
Bu koldan.
İyi iyi, ben sığdım.
Ha, tamam.
Ben sığdım, sıkıntı yok.
Bir şey soracağım. Sen o son aldığın yakıttan sonra yakıt aldın mı?
Yok.
He?
Yok.
Ulan 240 kilometre olmuş, daha yarısı bitmiş. He? Mertcan, nereye gidiyorsun?
Ya bu Mertcan piçine araba almaya gidiyoruz. Daha kayıt aynen. Mertcan'cığıma araba almaya gidiyoruz.
Oğlum gözümü açtım. Bir baktım saat 3:40. Dedim aa, arabayı alamadık. Baktım İnanç diyor ki adam aramış mı? Sen nereye <laughs> uyandın ama?
Bu bizim tır mı şimdi?
Evet, bu bizim arabamızı getiren tır. Aa, kırmızı orada.
Aa bu mu? Yanlış araba amına.
Yok o golf oğlum.
O ne lan?
<laughs> Yanlış araba amına.
<laughs> Aç aç, in in.
İnme inme ileri dön. İnme geri dön.
İn in in.
Nereden kaldırıyor?
Alttakinden kaldı. Aynen. Oh, hadi bakalım araba.
Hadi bakalım. Arabanın önünde Mert yazıyor kamyon.
<laughs> Ve sonunda kavuştuk be.
Eyvallah.
Evet birader, ne diyorsun?
Abi maşallah ya.
<laughs>
Fotoğraftakinden daha iyi duruyor.
Oğlum önde kara plakalığı varmış ha.
Kargo paketim gelmiş.
<laughs> Bizim araba çalışıyor ha.
Benim arabam mı?
Evet.
Aa, araba güzel ya. Maşallah.
Aracım 35 liraya hayırlı olsun.
Geç hadi geç, çalıştır. Yaz.
MCA ilk marşı. Oo kardeşim fenası, kralsın be.
Aa, cold start, cold start. <laughs>
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Gerçekten cold start.
Aynen.
GTI mi bu?
<laughs> Bu GTI, MTI, TCI, CCI, Polo, Armar, her şey. Yalnız bir şey göstermek istiyorum. Arabamız öyle orijinal ki.
Yani bakın.
Boyasız mısın be? Harbiden boya kalmamış. <laughs> İnsan boyatır bu arabayı ya.
Gerçekten.
Bu kadar orijinale gerek yok ya. Biz boyarız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu boyarız.
Baksana. Bence de boyarız ya.
Biz bu arabayı komple boyarız.
Bence de boyarız. Güzel maşallah.
Gel gel detaya bak.
Ne o? Motor.
Hadi hadi. <laughs> Hadi gidelim gidelim.
Bunlar şimdi Polo'yu gördüler. Sattılar beni. Tek başıma kaldım.
Aa, korna. Yani şöyle söyleyeyim. Arabayı gezen adam aracıyla aldık. İlk kez bindik. Bir sıkıntı yok. Sağ olsun Umut kardeşimizin dediği gibi. Öyle ufak tefek eksikleri var. Çok az bir bekleyin. Evet.
Kayıttayım.
İlk rolümüzü de yapıyoruz şimdi. İnançla beraberiz. Yollar birazcık bozuk. Araba hızlı ve öfkeli. Bence biz direkt gidelim, bu arabayı basalım.
Bence de basalım gidip.
Yani çok yüksek. Baksana, setten böyle mi geçilir?
Bir anlamı olmalı.
İlk işimiz 4 tane coilover olsun. Ama bunun arkalar torsiyon muydu? Merhaba canım.
Korna şeyi gibi.
Evet Mertcan'cığım, nasıl?
Yani çok bilmiyorum, hayallerimle çok mutluyum. <laughs> Bayağı güzel ya maşallah. Yani beklediğimden hoş.
Mertcan sabahın ilk saatlerinde aldı arabasını. Geziyor böyle.
Aslında sabah günlük rutin turumu atmadan kesinlikle işe gidemem.
<laughs>
<laughs> Pat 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 yapıyor.
Aa, araba yüklü galiba.
Pat pat pat. İnanç abi nereden gitti?
Devam et, bizim sokak ileride. Arabada ufak bir yükleme var galiba.
Yani çok böyle hoş bir ses var benim de hoşuma gitti.
Çok yanaşma adama istersen.
Yok, kimseye düşmemek için yaptım.
<laughs> Tamam, bu sokaktan gireceğiz abicim.
Aa, şoförlüğümüz var. Şoför hangisinden, buradan mı?
<laughs> Bundan evet. Buradan gir abicim. Evet, geldik malum bizim sokağa. Tamam, burada dur. Arabayı nereye koyarız onu düşünelim.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın. En iyileri en güzelleri senin zaten. <laughs> Söylemeye gerek yok.
<laughs> Estağfurullah.
Hepsini geçtim. Şu görüntü için 3 yılımızı harcadık be. Şu görüntü.
Rekaro musun be? La hadi gidek uyuyak. Şş, alo.
Sabah iş var ya.
Sabah mı? Oğlum bir saat sonra iş var. Saat kaç oldu? Hadi gidelim.
Kaldır kaldır gel. İşte ne olur.
Bagaj kapanır. Bu iş burada biter.
Kendine iyi bak.
Evet. Polo yuvaya geldi. Yuva dediğimiz yer de Sarı Gazi. İyi ama maşallah ya. Hatta beklediğimizden daha güzel. Bu da bizim aslan. Aslan. Neydi? Sokak köpekleri evcil hayvanlarınızı parçalar mı? <laughs> Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın. En iyileri en güzelleri senin zaten. <laughs> Söylemeye gerek yok.
<laughs> Estağfurullah.
Hepsini geçtim. Şu görüntü için 3 yılımızı harcadık be. Şu görüntü.
Rekaro musun be?
Abi.
La hadi gidek uyuyak. Şş, alo.
Sabah iş var ya.
Sabah mı? Oğlum bir saat sonra iş var. Saat kaç oldu? Hadi gidelim.
Kalktık alır gelmiş ne olmuş?
Bagaj kapanır. Bu iş burada biter.
Kendine iyi bak.